Merhaba. Reyhan Hanım. Bugün dünden ne kadar güzelsiniz. Demek ki yarın da bugünden çok güzel olacaksınız. Gelecek hafta sizi düşünemiyorum bile. Bugün sizin için.
Emir Bey lütfen beni her gördüğünüz yerde öyle çiçek uzatmayın. Yani iyice şu ışıklarda çiçek satmaya çalışan ablalar gibi oldunuz.
Biliyorsunuz ben bir mühendisim. Ve mühendizm akımının da öncüsüyüm.
Ee, mühendisi?
Bir erkeğin yakışıklı ve mühendis olmasıdır mühendizm. Optimizmi bile alt eşofmanında sallar bu öğreti. Reyhan Hanım, ne olur benimle evlenin. Hem kızınıza da süper bir baba olurum. Zaten duymuşsunuzdur. Çok da iyi bir abiyim. Ayrıca sizinle evlenip kızınıza iyi bir baba olmam hayatın getirdiği bir liyakat değil midir?
Çok lakayt bir liyakat şekli. Ben bir kez daha evlenmeyi düşünmüyorum Emir Bey.
Yasa dışı değil ki. İkinci kez evlenebilirsiniz.